Sevgili gençler merhabalar. Ben Tarsus Mustafa İstemeyen Talay Yatağı Bölge Ortaokulu Fen Bilimleri Öğretmenlerinden Alper Temel. Bugün sizlerle beraber Mersin Milli Eğitim Müdürlüğümüzün yapmış olduğu Çevrim İçi Genel Tarama Testi 2'nin Fen Bilimleri sorularının çözümünü yapacağız. Evet, birinci soruyla başlayalım. Yukarıda bilgide küçük kan dolaşımı ile ilgili hangi bilgiye yer verilmemiştir diyor. Kalbin sağ alt odacığından çıkan kirli kanın akciğerlere giderek temizlenip kalbin sol üst odacığına gelmesine küçük kan dolaşımı denir. Küçük kan dolaşımı ile vücutta oluşan kirli kan temizlenir. Küçük kan dolaşımının amacına. Amaç ne? Kirli kanın temizlenmesi verilmiş. Küçük kan dolaşımında kanın izlediği yola, bakın ne diyor? Kalbin sağ alt odacığından başlıyor. Akciğerlere gidiyor. İzlediği yolda verilmiş. Kirli kanın hangi organ tarafından temizlendiğine, bakın nerede yazıyordu hemen bulalım. Çıkan kirli kanın akciğerlere giderek temizlendiğine, bu da verilmiş. Büyük kan dolaşımına göre daha kısa bir yol izlediğine yer verilmemiş. Bunu biliyoruz. Yani küçük kan dolaşımı büyük kan dolaşımına göre daha kısa bir yol izler. Ama bize verilen şu üst kısımda metinde buna yer verilmemiş sevgili gençler. İkinci sorumuzla devam edelim. Verilen yargılardan hangisinin olma olasılığı diğerlerine göre daha fazladır? Yukarıda grafik Aysel'in kanındaki ak yuvar sayısının zamanla değişimini göstermektedir. Bu değişimle ilgili seçeneklerde bazı yorumlar yapılmıştır. Arkadaşlar, şimdi vücudumuzda eğer ak yuvar miktarında artış meydana geliyorsa sebebi nedir? Hemen görevini hatırlayalım akyuvarın. Biliyorsunuz akyuvarlar vücudumuzun askeri polisiydi. Yani bizi ne yapacaktı? Mikroplara karşı, virüslere karşı koruyacaktı. Bunu nasıl yapıyordu? Vücuda bir mikrop girdiğinde birken hemen bin oluyor, çoğalıyor ve mikroplarla savaşmaya başlıyordu. O zaman şu an Aysel'in vücudundaki akyuvar sayısı gitgide zamanla artmışsa demek ki Aysel'in vücuduna bir mikrop girmiş demektir. Hemen bakalım. Aysel oyun oynarken parmağını kesmiştir ve biraz kan kaybetmiştir. Tabii ki değil. Aysel hastalanmıştır ve vücudu mikroplara karşı savunmaya geçmiştir. İşte tam da aradığımız cevap Bursa'dır arkadaşlar. Diğerlerine de bakalım. Aysel izlediği filmden dolayı çok heyecanlanmış ve kalp atışı artmıştır. Bu hormonlarla ilgili bir olay, bizi ilgilendirmiyor. Aysel ergenlik çağındadır ve vücudu büyük bir değişim geçirmektedir. Bu da hormonlarla ilgili bir olay. Yine bizi bu grafikte ilgilendirmiyor. Cevabımız Bursa olacaktır sevgili gençler. Evet, motor sesinin içeri girmesini önleyen çalışmalar sesin hangi özelliği ile ilgili uygulamadır diyor. Otomobillerde motor seslerinin içeriden duyulmasını istemeyen bir durumdur. Fotoğraftaki bebek motor sesinden rahatsız olmadan uyuyabilmektedir. Şimdi bir yerdeki ses oraya hapsediliyor, orada tutuluyorsa bu nedir arkadaşlar? Tabii ki de sesin yalıtımıdır. Çünkü yalıtım ne demek? Bir şeyi ısı olabilir veya ses olabilir, bulunduğu yere hapsetme, oradan fazla miktarda duyulmasını ya da fazla miktarda etkilenmesini engellemedir. Bu yüzden cevabımız da Denizli seçeneği, yani ses yalıtımının iyi olmasıdır arkadaşlar. Dördüncü sorumuza bakalım hemen. Bu durum sesin hangi özelliği ile açıklanır? Sude okulda yazılı sınav olurken pencere kapalı olduğu halde yoldan geçen arabaların çıkardığı sesler onu çok rahatsız etmiştir diyor. Şimdi arkadaşlar hava var. Havadan sonra bir cam geldi değil mi? Bir pencere geldi ve içeride de sınav olan öğrenciler var. Şimdi buradaki ses içeriye doğru geldi. Yani hava ortamından cam ortamına, yani katı ortama geldi ve katı ortam ne yapıyor arkadaşlar biliyorsunuz sesin yayılabilmesi için maddesel ortamlara ihtiyaç vardır. İşte o maddesel ortamlarından biri de katı maddelerdir. Ve buradaki havadan gelen ses bu katı maddeden titreşim yoluyla içeri geçerek ne yapıyor? İçerideki Sude'yi ve diğer kişileri rahatsız ediyor. Yani o zaman cevabımız ne oluyor? Maddenin sesi iletmesi oluyor arkadaşlar. Evet, beşinci sorumuzla devam edelim. Verilen açıklamalar seçenekteki kavramlarla eşleştirildiğinde hangisi açıkta kalır? Bakalım. Güneş sistemindeki tek yıldızdır. Aynı zamanda ısı ve ışık kaynağımızdır. O zaman bu kimdir? Tabii ki de Güneş'tir. Karasal ve gazsal gezegenler arasındaki küçük gezegenlerdir. Arkadaşlar karasal ve gazsal gezegenler arasındaki küçük gezegenlere biz ne diyoruz? Hatta bunun kuşağı da var. Asteroid kuşağı diyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz Mars'la Jüpiter arasında yer alan küçük göktaşlarıdır. Bir yıldız çevresinde belirli yörüngelerle dönen gök cismidir. Yani bir yıldızın etrafında gezen, gezenden gelsin aklınıza, gezegenlerdir arkadaşlar. Neyimiz yok? Yukarıdaki kavramlarda meteorla ilgili bir bilgi olmadığından dolayı cevabımız Adana oluyor sevgili gençler. Altıncı sorumuza bakalım.
Hangi öğrencinin söylediği ifadeler her iki tutulma içinde ortaktır? Bazı öğrenciler güneş ve ay tutulmaları ile ilgili kendi aralarında konuşmaktadır. Celil, ay dünya ile güneş arasında bulunur. Arkadaşlar ayın dünya ile güneş arasında bulunduğu tutulma nedir? Tabii ki de güneş tutulmasıdır. Daha sonrasında Mehmet'e bakalım. Dünyamızın bir kısmı güneşten yayılan ışığı bir süreliğine alamaz. Güneşten gelen bir süre alamıyorsam yine güneş tutulması olacaktır. Ay, güneş ve dünya ile aynı doğrultuda bulunur. Her ikisi için de ortaktır arkadaşlar. Mecbur. Aynı doğrultuda olmak zorundalar. Ay, dolunay evresindedir. Bu nedir arkadaşlar? Ay tutulması olacaktır. Güneş ve ay tutulmaları doğada yaşanan gölge olayına örnek verilebilir. Kesinlikle, çünkü dünya güneş tutulmasında da ay tutulmasında da dünya üzerine bunların gölgeleri düşmektedir ve bir gölge olayını bize anlatmaktadır. O zaman ortak olanlar Oya ve Nisa diyorum. Yani cevabımı Denizli olarak işaretliyorum. 7. soruya baktığım zaman göl yüzeyinden tabanına gönderilen ses dalgaları gölün tabanına çarptıktan yaklaşık 2 saniye sonra duyulduğuna göre derinliği metredir. Tatlı su gölünde sesin sürati 1480 metre bölü saniyedir. Şimdi arkadaşlar hemen formülümü hatırlayacak olursam yol eşittir hız çarpı zamandır arkadaşlar. Evet. Zaman. Yol eşittir hız çarpı zaman. Şimdi hemen bakıyorum. Yolum kaç? Yolum var mı? Yol yok. Bana zaten onu soruyor değil mi? Hemen şöyle x dedim yola. Eşittir. Ne diye? Hız. Hızım kaç? 1480 çarpı 2 mi yazacağım? Hayır tabii ki de. Neden 2 yazmıyorum? Çünkü arkadaşlar. Şimdi bu adam gölün tabanına gönderilecek. Çok özür diliyorum. Biraz daha küçültelim. Gölün tabanına dalgalar Gönderiyor halinde, dalgalar halinde, ses dalgalar halinde gidiyor. Ve çarpıp geri yukarıya doğru çıkıyor. Şimdi burası toplam 2 saniye. Yani gidişi ve dönüşü toplam 2 saniye ise o zaman gidişi 1, dönüşü de 1'dir. Ve ben bu aradaki yolu bulabilmek için bundan yalnızca birini alırım. Yani 1480 çarpı kaç derim? 1 derim. O zaman cevabım da kaç çıkar? X eşittir 1480 çarpı 1'den 1480 çıkacaktır sevgili gençler. Yani Bursa'yı işaretler ve yoluma devam ederim. Evet, 8. soruya bakalım. Yukarıdaki maddenin hal değişim olayları numaralandırılmıştır. Hangi numara çiftinde maddenin taneciklerinin hızlanması ve yavaşlaması bir aradadır? Arkadaşlar tanecikler eğer hızlanıyorsa madde ısı alıyordur. Madde ısı alır. Eğer yavaşlıyorsa madde ısı verir. Yani bir başka deyişle ne diyebiliriz? Hızlanıyorsa sıcaklık artıyor, yavaşlıyorsa sıcaklık azalıyor. Bakalım 1 ve 2 demiş. 1'de madde ısı almış, hızlanıyor. 2'de madde ısı almış, hızlanıyor. O zaman gitti. 3, 6. 3'te sıvıdan gaza geçerken madde ısı alıyor. 6'da ise gazdan katıya geçerken madde ısı veriyor. Yani hızlanıyor ve yavaşlanıyor. Olabilir. 4 ile 5'e bakalım. 4'te madde ısı veriyor, yavaşlıyor. 5'te madde ısı veriyor, yavaşlıyor. Olmadı. 5 ve 6'ya bakıyorum. Gazdan sıvıya geçerken madde ısı verir, yavaşlar. Gazdan katıya geçerken madde ısı verir, yavaşlar. O zaman Denizli de olmadı. Cevabım ne çıktı arkadaşlar? Bursa çıktı. Hemen 9. soruyla yolumuza devam ediyoruz. Evet, bir tahlil sonucu verilmiş bize. Tam idrar tahlili yaptıran Mert, Cenk ve Berk'in idrarlarındaki 3 maddeye ait veriler tablodaki gibidir. Tahlil sonuçlarına göre yorumlarından hangileri doğrudur? Şimdi pro dediği proteinmiş. Normal değeri 0 ile 0,25, fazlası böbrek rahatsızlığına işaret ediyormuş. Glu dediği glikoz, normal değer negatif çıkarmış. Fazla şeker hastalığına işaret, fazlası şeker hastalığına işaret edebilir diyor.
ERY dedi eritrositmiş. Normal değer 0 ile 4 arasında, fazlası idrarda kan olduğunu gösterir diyor. Şimdi bakalım. Mert ve Cenk'te herhangi bir hastalık belirtisi yoktur. Bakalım. Mert'in protein değeri normal. Glikoz değeri normal. Negatif çıkması gerekiyormuş. Negatif. Eritrosit değeri 0 ile 4 arasında normal. Evet, Mert'te hastalık yok. Şimdi Cenk'e bakalım. Cenk'in proteini 0 ile 0,25 arasında olması gerekir ama bu 0,5. Yani neredeyse üst düzeyin 2 katı değerinde. O zaman bu hastalıklıdır. Yani 1'i eliyorum. 1 olanları elediğim zaman cevabım Ceyhan olarak çıkıyor. Ancak tabii ki biz ne yapacağız? 2 ve 3'ü yine kontrol edeceğiz. Berk'in idrarında kan tespit edildiği için tedavi görmesi gerekebilir. Bakıyorum. Berk'in idrarına bakalım. Şimdi 0 ile 4 arasıydı normal eritrosit değeri. Ama Berk'in 7 çıkmış. Demek ki bunda bir kan var idrarında. O yüzden tedavi görmesi gerekiyor. Mert, Cenk ve Berk'te şeker hastası belirtisi görülmemiştir. Şeker için glikoz değerine bakmamız gerekiyor. Normal değeri negatifmiş. Bakıyorum hepsinde negatif çıktığı için bunların hiçbirinde belirti görülmemiştir. Yani doğrudur. Bu yüzden cevabımızı ne yapmış olduk? Teyit etmiş olduk. Ceyhan 2 ve 3 oldu arkadaşlar. Devam ediyoruz 10. soruyla. Bir sindirim sistemi sorusu. Buna göre aşağıdaki yorumlardan hangisi yanlıştır diyor. Sindirimle ilgili rahatsızlık yaşayan bir kişi doktora gitmiştir. Doktor sindirim enzimi eksikliğinden kaynaklı sorun olduğunu belirtmiş ve ayrıca enzimlerin kimyasal sindirimde rol aldığını söylemiştir. Güzel, o zaman aklıma ne gelecek? Kimyasal sindirim yapılan yerler gelecek. 3 yer vardı. Nereydi bunlar? Ağız, mide ve ince bağırsak. Bu üç yerde ne yapıyordu vücudum? Kimyasal sindirim yapıyor ve enzim kullanıyordu. Şimdi problem bir numaralı organda olamaz. Çünkü burada sadece fiziksel sindirim gerçekleşir. Böyle bir cümleyi kuramaz. Çünkü ağızda hem fiziksel hem de kimyasal sindirim gerçekleşmektedir. Yanlışı bulduk. Yanlış Adana'ymış. Ama yine kontrol edelim, devam edelim. Problem 2 numaralı organda olabilir. Çünkü protein kimyasal sindirim burada başlar. Kesinlikle doğrudur. Problem 3 numaralı organda olabilir. Çünkü buraya pankreastan sindirim enzimleri salgılanıyor. Biliyorsunuz ince bağırsağı 3 numarayla gösterilen yer ince bağırsaktır.
Ve yağların sindirimini, yine karbonhidrat ve proteinlerin son sindirimini gerçekleştirebilmek için pankreas öz suyu gönderilir. Yani bu cümle de doğru bir cümledir. Problem 4 numaralı organda olamaz. Çünkü burada sindirim olayı gerçekleşmiyor. Arkadaşlar kalın bağırsakta herhangi bir sindirim olayı gerçekleşmez. O yüzden bu ifade de doğrudur. Cevabımız Adana olacaktır. Evet, 11. soruya geldik. Bir dereceli silindir kabı görüyorum. Biz bu soruları nerede çözüyorduk? Yoğunluk sorularında çözüyorduk. Hemen bakalım ne işe yarıyormuş. Yalnızca bu gözleme dayanarak Elif taşın hangi büyüklük değerine ulaşabilir? Elif dereceli kap içine su koyup içine şekli düzgün olmayan bir taş atıyor ve su seviyesindeki değişimi gözlemliyor. Arkadaşlar biz dereceli kabı ne için kullanırız? Düzgün şekilde olmayan cisimlerin hacmini bulabilmek için kullanırız. O zaman ne yapmış Elif de bu maddenin hacmini bulabilmek için bu deneyi yapmış arkadaşlar. Evet, 12. sorumuza bakıyoruz. Yukarıdaki grafikte Türkiye'de 2000 ile 2017 yılları arasında elektrik üretimi için kullanılan kaynaklar verilmiştir. Buna göre aşağıdaki yorumlardan hangisi yanlıştır? En fazla kullanılan fosil yakıt kömürdür. Hemen bakıyorum grafiğime. 34 ile en fazla kullanılan kömürdür. Doğru söylüyor. Doğalgaz kömürden daha az kullanılmıştır. Bakıyorum doğalgaz %32, kömür %34. Evet, doğalgaz daha az kullanılmış. En az kullanılan fosil yakıt hidrolik enerji olmuştur. Bakıyorum hidrolik enerji %4 ama bir diğer diye bir enerji kaynağım daha var. O ise %3 kullanılmış. O zaman bu ifade yanlış bir ifade oluyor. Petrol hidrolik enerjiden daha fazla kullanılmıştır. Hemen bakıyorum. Hidrolik %4, petrol %27. Evet, petrol daha fazla kullanılmıştır. Cevabım o zaman ne oluyor? Ceyhan oluyor sevgili gençler. 13. sorumuz ne diyor? Hemen ona bakalım. 18-25 yaş aralığındaki bireylerin nabız ölçümlerinin grafiğini verilmiş. Şimdi ne demiş? Nabız kalbin kasılmasıyla oluşan basıncın etkisiyle atar damar duvarlarında hissedilen atım sayısına nabız denir. Sağlık durumuna göre atım sayısı tablosu aşağıdaki gibidir. Ne demiş? Atım sayısı 49-55 arası çok iyi, 62-65 arası orta, 82 ve üstü kötüymüş arkadaşlar. O zaman hemen bakalım. Buna göre grafik ve tablo incelendiğinde aşağıdaki yorumlardan hangisi söylenebilir diyor. Birinci kişinin atım sayısına göre sağlık durumu orta düzeydedir. Bakalım birinci kişinin atım sayısı şöyle 65'lerde falan.
Sağlık durumu orta düzeyde midir? Orta düzeyde gibi görülüyor ama yine de bir net inceleme, şöyle bir nokta koyalım. Diğerlerine de bir net bakalım. İkinci kişinin sağlık durumu diğerlerine göre en sağlıklı durumdadır diyor. Bakalım ikinci kişiye 40'ta. Şimdi çok iyi dediği kısım ne arkadaşlar? 49 ile 55 arasında ama 49'dan daha düşük olduğu için ne olacak? Bunun en sağlıklı olan diyemeyebilirim. Gerçi diğerlerine göre diye sormuş. Diğerlerine göre bakacak olursam diğerlerine göre iyi vaziyette olduğunu söyleyebilirim. Üçüncü kişinin atım sayısına göre sağlık durumu çok iyi durumdadır. Bakıyorum üçüncü kişinin atım sayısına. Üçüncü kişinin atım sayısı 90'a gelmiş. 82 ve üstü kötüdür. O yüzden bunu ne yapıyorum? Eliyorum arkadaşlar. Hemen dönüp dördüncü kişinin deniz seçeneğine bakıyorum. Dördüncü kişinin sağlık durumu orta düzeydedir. Bakalım orta düzey olabilmesi için 62 ile 65 arasında olması lazım. Ama bu 55'te seyretmiş. O yüzden bu da yanlıştır diyorum. Şimdi A ve B seçeneğine tekrar ne yapalım bir bakalım. Birinci kişinin atım sayısına göre sağlık durumu orta düzeydedir. Bakalım birinci kişinin atım sayısı ne demiştik? 60 ile 70 arası, yani 65 gibi bir değerdedir. O yüzden doğrudur diyoruz. İkinci kişinin sağlık durumu diğerlerine göre en sağlıklı durumdadır demiş. Ama diğerlerine göre baktığımda en sağlıklı durumda olamıyor. Yani cevabım ne olmuş oluyor? Adana olmuş oluyor sevgili gençler. Hemen devam ediyorum. 14. soruyla. Evet, bu tabloda 1, 2 ve 3 numaralı kısımlarda yazılması gereken ifadeler hangi seçenekte sırasıyla verilmiştir diyor. Bakalım, soluk alıp verme sırasında vücutta gerçekleşen değişimlerle ilgili tablo verilmiştir. Bu soru sırasında hemen bir soluk alıp vermeniz gerekirdi. Hemen bir soluk alıyorum. Göğsüm kabarıyor. Yani göğsümün hacmi artıyor. Kapladığı alan artıyor. O zaman Adana'yı ve Ceyhan'ı eliyorum. Diyafram kasıma bakıyorum. Diyafram kasım soluk verme sırasında ne yapar arkadaşlar? Soluk verdiğim zaman akciğerlerim iner ve o aradaki boşluğu ne yapar? Diyafram kası kubbeleşerek doldurur. Elleyeceğim bir şık yok çünkü her iki şıkkımda da kubbeleşir diyor. Kaburgalar arasındaki kaslara bakalım. Nefes aldığım zaman, yani soluk aldığım zaman ne yapıyordu? Hacim artıyordu ve bu göğsümü oluşturan kaslar ne yapıyor arkadaşlar? Böyle genişleyerek, yani kasılarak oraları esnetiyor. Bu yüzden kasılır olması gerekiyor. Yani cevabımızın da Denizli olması gerekmektedir.
Ve son sorumuza geçiyoruz. Bir kuvvet sorusu. Yukarıdaki grafikte K, L, M, N kuvvetlerinin büyüklükleri verilmiştir. Buna göre verilen cisimlerden hangisi dengelenmiş kuvvetlerin etkisindedir? Yani ne olması gerekiyor? F netin, yani net kuvvetin sıfır olması gerekiyor arkadaşlar. Bakalım, sol tarafa K 8 ile çekiyor. Sağ tarafa M 2 ile çekiyor. O zaman K'nın olduğu tarafa doğru F net kaçtır? 8'den kaçı çıkaracağım? 2'yi çıkaracağım. 6. L yukarı doğru 6. N de yukarı doğru kaç? 4. O zaman toplamda ikisi de yukarıya doğru 10 olmuş oluyor. 10'a yukarı, kuzey yönüne 10, doğu yönüne 6. O zaman burada bir dengelenmiş kuvvet yoktur arkadaşlar. K ile M yukarıya doğru gidiyor. Hemen bakıyorum K 8, M 2. O zaman yukarıya doğru bir toplam 10 var. L, N, N sağa doğru. Sağa doğru hemen, yani doğuya doğru. L, N, N'yi toplarsam 6 ile 4'ü topladım. Bu da 10. Ancak bunların ikisi farklı yönlerde olduğu için ne yapacaktır? Bu cisim şöyle ortadan yoluna devam edecektir. O yüzden dengelenmiş kuvvette olmaz. Bursa'yı da eledim. Şuraya bakıyorum. K ve N zıt yönler olduğu için birbirinden çıkarılacak. K 8, N 4. K daha fazla olduğu için K tarafına doğru 4. L ile M zıt yönlü olduğu için L'den M çıkarılacak. L daha fazla olduğu için L yönünde yine 4 olacak. Şimdi arkadaşlar yine bunların ikisi farklı yönlerde, bu bu tarafa çekecek, bu bu tarafa çekecek. Bu cisim ortadan ne yapacak? Hareketlenmeye devam edeceği için dengelenmemiş kuvvetlerin etkisinde olacak. Buna bakıyorum. K ile M batıya doğru 8, 2 daha batıya doğru 10. L ve N doğuya doğru kaç yapıyor? Hemen bakalım. 6 ile 4'ü topladım. 10. Bunlar tam birbirine zıt yönde olduğu için F net'i ne yapacağız? Birbirinden çıkararak bulacağız. Yani 0 bulacağız. Yani dengelenmiş kuvvettedir diyeceğiz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum.